Yüce Allah'ın bereketi ve mağfireti üzerinize olsun arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız siz arkadaşlar? Şimdi herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Buradan okuldan tüm arkadaşlarım ve öğretmenlerle oruç tutmalarını Allah kabul etsin diyorum. Arkadaşlar bugün Minecraft arkadaşlar oruç tutacağız arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ki gece saatlerindeyiz. Yani şu an sahur vaktindeyiz. Bütün köylüler şu an bir de sahur yapıyorlar. Ben de bir çıkıp sahur yapayım dedim. Daha önce arkadaşlar geçen sene sahur tutmuştum arkadaşlar. Video vardı bir tane video. İzlemesi gidin onu da izleyin. Ama o video çok kısaydı ya. Evet gidelim şöyle köy evimize arkadaşlar. Ay, evimize diyorum. Şu mutfağımıza gidelim. Şurada benim yemek vardı. Bakın zaten açtım geliyor zaten. Evet şöyle gidip sahur yapalım. Burada maalesef teravih modu olmadığı için namaz kılamıyoruz. Ama gerçekten namaz kılıyoruz arkadaşlar. Burada kimler teravih gidiyor yorumlara yazın arkadaşlar. Teravih mutlaka arkadaşlar Ramazan günü gidin. Böyle şey arkadaşlar sevaptır. Evet. Baba görüyorsunuz şu an köyde hiçbir yerde kimse yok arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kimse yok. Herkes şu anda evinde şey yapıyorlar. Sahur yapıyorlar. Neyse hadi ben de şu yemeği yiyeyim bari. Şöyle oturup yiyeyim. Nam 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 nam. Nam nam nam. Oh şöyle yiyeyim ye. Oh karnına doydu. Evet sabah oruç tutacağız arkadaşlar ve gündüz gündüz oruç tutacağız. Evet orucumuzu yapmış olduk. Evet burada evde maalesef kimse yok arkadaşlar. Tek başıma yaşıyorum. Benim kocaman evim zaten. Mahzen de duruyor yerinde. Televizyonu açsam mı? Yok arkadaşlar, gidip yatayım bari. Evet. Yatalım arkadaşlar, sabah olsun bari. Çünkü sabah oruçlu olarak geçecek arkadaşlar. Daha sonra iftar sofrası hazırlayacağız. Neyse hadi ben yatıyorum. Arkadaşlar sabah olunca görüşürüz. Ay, kalkayım şöyle ya. Aa, sabah olmuş. Kalkayım bari. Evet arkadaşlar sabah oldu, uyandık şu anda. Evet bakın sabah olmuş. Evet sabah olmuş. Şu an arkadaşlar antrenman oruçluyuz arkadaşlar. Gidip bari oruç oruç köye gezelim bari biraz. Vakit geçirelim, bir şeyler yapalım. Çünkü arkadaşlar oruç olunca insan vakit geçirir yani, bir şeyler yapar, eğlenir, oturur. Öyle yani. Gidip biraz köyde dolaşalım. Bakın. Evet arkadaşlar burada Minecraft geçen bölüm hatırlayan bilir arkadaşlar. Aa bakın oradaki köylü var. Dur şuradaki köylünün yanına gideyim. Bak bizim polisler burada arkadaşlar. Kolay gelsin polis kardeşler. Heh, merhaba köylü. Nasılsın bakalım ya?
İyiydim ben, sen nasılsın? Oruç mu tuttun mu?
Ben oruç tuttum tabii köylü. Sen tuttun mu?
Ben de tuttum. Allah kabul etsin orucunu.
Sağ ol sağ ol. Sizin de Allah kabul etsin. Ay pardon, kusura bakma, yanlışlıkla vurdum. Şimdi herkesin orucu kabul olsun. Bu akşam güzel bir iftar sofrası hazırlayalım mı? Ne dersiniz?
Oo, çok iyi olur valla. Tüm köyleri çağıralım, koca bir iftar sofrası hazırlayalım.
Tüm ahali gelsin. Tamam tamam. Canım hadi görüşürüz. Allah kabul etsin şimdiden.
Sağ ol Mehmet.
Arkadaşlar gidelim bari. Baksanıza arkadaşlar köyler bile oruç tutmuş. Allah hepinize orucu kabul etsin vallahi. Baba. Golemin de orada ne işi var? Ta oraya çıkmış. Neyse. Aa bak bizim okçu kardeş burada. Selamünaleyküm okçu abi.
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin.
Otur bakalım, oruçta mısın? Orucum orucum. Abi sen oruç musun? Ben de orucum. Ben de orucum. Allah senin orucunu kabul etsin. Sağ ol abi, al. Sağ ol abi. Sen de orucunu kabul etsin. Oo abi, atış şeyini hazırlamışsın.
He tabi hazırladım.
Sen tavuk al da vur biraz. He tamam. Tamam abi, biraz vurayım. Şöyle. Şöyle birkaç tane vurayım. Ne kadar alayım? Abi ben birkaç tane alayım yeter. 31 tane alayım yeter.
Tamam hepsi olsun istersen.
Ya da gel atış yapalım mı arkadaşlar? Atış talimi yapalım mı? Şöyle arkadaşlar. Hangisini? Bak tam şu hedefe nişan alacağım. Hop. Headshot. Vurdum bir tane. Bak şu arka bir tane var. Tam şuna da vuracağım bir tane. Hop. 3, 2, 1. Attım. Hop vurdum onu da. Şuradan bir de şu ineğe vuracağım bir tane. Şu bak tam uzakta bir tane daha var. Hop. Oo, onu da vurdum valla. Hop şöyle yakından vurayım. Uy vurdum. Bu kadardı. Abi gitmişsin. Abi tam ben sana paranı koyuyorum abi. Elmas vardı bende. Bir sürü tane elmas varmış bende arkadaşlar. Onu koyayım. Ne kadar elmas? Arkadaşlar burada 5 elmas yani ucuz yani burası. Bir dakika arkadaşlar, oyun donuyor şu anda arkadaşlar biraz. Şimdi şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5. Tamamdır oldu. Tamamdır. Abi tam paranı sana bıraktım. Dur seni okunu da koyayım abi. Seni okunu da koyayım abi. Hadi abi Allah kabul etsin orucunu.
Sağ ol Mehmet.
Sana da. Evet oo, bakın arkadaşlar tüm köylüler orada bakın. Herkes şu anda oruç oruç orada duruyorlar. Köylüler hepiniz orucu kabul olsun. Ha, evet abi. Onlar konuşamadığı için arkadaşlar şey diyorlar. Bak birisi şu diyor arkadaşlar, o da orucu kabul olsun diyor. Herhalde bu konuşamıyor. En azından diyor, bir okula gidelim ya. Merhabalar. Kimse yok mu? Köy Anadolu Lisesi arkadaşlar. Ay. Başta köy Anadolu Lisesi arkadaşlar bizim. Burada bir lise öğrencileri oluyor görmüş olduk. Şu an sınıflar boş arkadaşlar. Bugün tatil ya. Kimse yok, ne güzel. Evet. Evet. Burada siz Ramazan'da her gün oruç tutuyor musunuz arkadaşlar? Ben bu Ramazan gene her gün oruç tutacağım arkadaşlar. Şu an Minecraft'ta da tuttum arkadaşlar. Gerçekten her gün oruç tutacağım. Oo selamünaleyküm polisler. Burada şu bankamız var görmüş olduğunuz gibi. Köyümüzü hem size gezdirmiş oluyorum. Hapishane bakıyorum. <coughs> Evet bakıyorum. Evet bizim şeylerimiz de orada. Adamlar şu an orada duruyorlar. Tam göremedim ama neyse. Gezelim köyü arkadaşlar. Vakit geçsin ay. Ben biraz susadım ya. Akşam olsa da orucumuzu açsak. Selam köylüler, nasılsınız bakalım? İyidir Mehmet, sen nasılsın? Ben de iyiyim valla. Oruç musun köylü? Orucu oğlum. Orucum valla, Allah kabul etsin. He. Dur başta benim Kevin vardı. Bir Kevin'i ziyaret edeyim. Benim bir 15 bir efsane kardeşim var. Onu size tanıştırmış olayım. Şurada bir yer olacaktı. Şu, bakın her şey şurada. İçeride olacaktı. Durun bir dakika arkadaşlar. Bir onu çağıralım. Hadi oyun. Ne oldu ya? Merhaba köylü kardeş. Köylü sen şurada bir çekilir misin? Yürü git bir. Köylü sen şuraya git. Tık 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 tık. Kevin burada mısın Kevin? Can dostum burada mısın? Heh, arkadaşlar kapıyı açtı. Kevin merhaba, nasılsın bakalım?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Oruç musun ya? He, Allah kabul etsin orucunu. Eyvallah sen de. Arkadaşlar şu an Kevin görmüş olduğunuz gibi böyle arkadaşlar. Ama kendisi arkadaşlar maalesef konuşamıyor ya. Maalesef. Arkadaşlar bugün buna bir ses takarız artık. Belki ses cihazı varsa onu takarız artık konuşur bizimle ya. Neyse ki hadi ben gidiyorum. Sen orucunu Allah kabul etsin. Hadi görüşürüz. Evet. Köyümüzde arkadaşlar herkes oruçlu valla. Oruç tutmayan hiç kimse yok valla. Herkes oruç tutmuş. Ben bile valla. Evet. Dur bakalım bizim altı yer vardı. Şu bizim gizli yere girelim bari. Köyde herkes oruçmuş. Neyse arkadaşlar. Birkaç dakika sonra akşam olacak arkadaşlar. Akşam olunca şey yaparız ya. Orucumuzu açarız. Evet burası da gizli yeraltı yerimiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle hapishaneler var. Bir de böyle bir yer var. Burası nerede patlamış arkadaşlar. Böyle olmuş. Bunlar ne acaba? Allah bunlar elektrik teliymiş. Unuttum ben bunları. Burada komut bloklarımız var. 523 hatırlayanlar bilir. Maalesef 523 uyuşturucu dediği arkadaşlar zehirli pastaymış. O zehirli pastalarını satacakmış. Ben onları biraz araştırdım. Onları satıp arkadaşlar insanı zehirleyeceklermiş. Şu an kimse ortalarda yok. Şu an herhangi bir bilgi yok. Bizim muhtarlık yerine gidelim ya. Biraz şöyle ışınlana ışınlana gidelim arkadaşlar. Teleportlana teleportlana. Evet burada bu köyün şu an muhtarı benim arkadaşlar yani. O bakın acıkmaya bile başladım. Kolay gelsin köylüler. Evet mekanıma geldim. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben buranın arkadaşlar köyüm var ya muhtarıyım. Yani bu köy benim yani. Bu köyün tapusu bende. Yani bu köyün başkanı benim yani. Burada var ya benim kurallarım geçer. Burada tüm insanları şey yaparım, korurum. Kolay gelsin polisler. Bakarız ya. Bakalım. Bakalım ne yapacaklar hiç bilmiyoruz. Neyse ya ben. Aa burada akşam olmak üzere arkadaşlar. Akşam olmasına çok az kalmış. Hemen gidelim arkadaşlar. Eve gitmek hemen iftar sofrası hazırlamak için eşyaları toplamaya gideyim en iyisi. Eşyalar almaya gideyim en iyisi. Masayı, sehpaları alayım. O zaman hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iftar soframız hazırlandı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Allah ne oluyor lan? Bir iftar sofrası göstereyim dedim arkadaşlar zombi geldi bir dakika. Zombi geldi ama seni var ya kafana kafana vururum bak. Yürü git bak. Bak biz oruç yapacağız. Allah'ın rızası için lütfen defol git buradan. Orucumuzu açacağız. Evet iftar soframız hazır. Şu an köyde sadece bu kadar kişi geldi. Arkadaşlar diğerleri gelmedi. Hoş geldiniz köylüler. Hoş bulduk Mehmet abi. Hadi o zaman. Hadi o zaman ezan okunmak üzere az kaldı. Aa okunuyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bakın Allahu Ekber diyor. Hadi arkadaşlar yiyebilirsiniz. Allah kabul etsin. Ben de şöyle alayım. Ben de acıkmıştım bayağı.
Allahu
Dur yemek nereye kayboldu burada? Envanterime gelmiş. Arkadaşlar bu köyde herkes biftek sevdiği için herkese biftek hazırladım. Başka bir şey bulamadım. Şimdi yiyeyim şunu. Bakın arkadaşlar Kevin bile geldi. Kevin yemeğini bile çok tam bitirmiş. Tabağı bile yemiş o.
Yemeği düştü. Ay Kevin'in yemeği düştü pardon. Yedi bile Kevin'in yemeği. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Hepinize orucu kabul olsun köylüler. Allah razı olsun Mehmet abi. Allah seninle razı olsun Mehmet abi. Senin de orucun kabul olsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Bugün görmüş Minecraft'ta arkadaşlar oruç tutu ve büyük bir iftar sofrası hazırlamış olduk arkadaşlar. Zaman geçirmiş olduk. Neyse arkadaşlar. Gerçekten de oruç tutanların Allah kabul etsin. Teravih gidenler de Allah kabul etsin arkadaşlar. Kıldığınız teravihleri. Neyse. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.